Uyan, gözün aç, durma, yalvar güzel Allah'a. Yolundan izin ayırma, yalvar güzel Allah'a. Her geceyi kaim ol, her gündüzü saim ol. Hem zikr ile daim ol, yalvar güzel Allah'a. Bir gün bu gözün görmez, hem kulağın işitmez, bu fırsat ele girmez, yalvar güzel Allah'a. Aslı ganimet bil, her saati nimet bil, gizlice ibadet kıl, yalvar güzel Allah'a. Ömrünü hiçe sayma, kendini oda yakma, her şamu seher yatma, yalvar güzel Allah'a. Hey nice yatursun, dur, olma bu safadan dur, bahrı keremi boldur, yalvar güzel Allah'a. Her vakti seherde bir lütfu gelir Allah'ın, ol vakt uyanır kalbin, yalvar güzel Allah'a. Allah'ın adını yad et, canine dil şad et, bülbül gibi feryat et, yalvar güzel Allah'a. Gel imdi niyaz eyle Allah'a, niyaz eyle, hacatı dıraz eyle, yalvar güzel Allah'a.